Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle tatlı şeyler açacağız. Annemin bir e, yakın arkadaşı göndermiş. Böyle. Çok güzel ya. Bayıldım. Hemen açalım buraya. Burada bir tane anahtarlık var. Bandırma yazıyor. Çok güzel. Şunu kenara alalım. Bu da böyle oje şeklinde bir kalem. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Ondan sonra burada da bir tane mavi yüzük var. Çok güzel ya. Bayıldım. Hemen takalım. Tam takamadım. Heh. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi bunu çıkartalım. Bu bu kadar. Bunları geçelim. Şöyle. Ve bunu da göndermiş. Bu da çok tatlı. Tam benim istediğim ve çok sevdiğim şeyleri göndermiş. Donatlı ayıcık böyle yumurtlayan kalem. Şöyle açalım. Böyle. Arkadaşlar burada da Çince yazıları var. Çince biliyorsanız yorumlara yazın. Ben bilmiyorum. Ve bu kadar da arkadaşlar. Çok güzel şeyler göndermiş. Gerçekten bayıldım. Bu videodan bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.